Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Şu an Bornova'da Pablo Artisan Cafe'deyim. Burası halk oyuncuların ve müzisyenlerin buluşma noktalarından bir tanesi. Çok sevdiğimiz bir mekandayız. Düğün için Çal projemizin beşincisi olan Ferace Zeybeği'nin aranjörü ile sohbet etmek için geldim buraya. Uğraş hocamız içeride şu an beni bekliyor. Çok beklediniz biliyorum. Ee, ama ben değdiğine inanıyorum. Şimdi siz keyifle Ferace Zeybeği'ni dinlerken biz içeride sohbetimiz için hazırlıklarımızı yapalım. Sonra Uğraş hocamızdan bu projenin oluşumuyla alakalı tüm hikayeyi kendi ağzından dinleyeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Eleştirilerinizi ya da yorumlarınızı bizden esirgemeyin. Bekliyorum arkadaşlar hepinizi. İyi dinlemeler şimdiden. Biz sohbet için içeriye geçiyoruz.
Feracemin aman aman ucu sırma, bıyıkları vurma, vurma. Bıyıkları vurma, vurma. Git güzel karşımda durma, al hançeri vur boynuma. Saatte beşte gel yanıma.
Ah.
Umarım beğenmişsinizdir. Çok uzun uğraşlar sonucunda gerçekleştirdiğimiz bir kaydı dinlemiş oldunuz. Ve şimdi baş kahramanıyla beraberim. Uğraş yanımda. Şimdi birazcık oluşum hikayesiyle alakalı sohbet edelim istiyorum. Yeniden merhaba.
Hoş geldin.
Bizi takip eden arkadaşların merak ettiği bazı şeyler var. Çok uzun yıllardır ayrı bir dostluğumuz, ayrı bir paylaşımımız var zaten ama birazcık kendi kariyerinle alakalı bize bahsetmek ister misin?
Kütahya ile alakalı söyleyeyim. Kütahya olayı şöyle başladı benim için. İlk Cem Arar, benim aranjör arkadaşım. Onun önderliğinde biz ilk Kütahya'ya gittik iki binli yılların başında.
Evet.
Yani çok etkilendim müziklerden. Çok hoşuma gitti. Her şey çok güzel geldi bana. Sonraki çalışmalarım Serdar Kastelli yine hem hocam hem abim. Bu işi birçok bölümünü öğrendiğim insandır. Onlarla başladık öyle. Ondan sonra ben bireysel olarak Kütahya'dan hiç kopamadım. Çünkü çok iyi arkadaşlıklarım var orada. Kütahya'da işte üniversiteyle çalışmalarım oldu. Halk oyunlarıyla alakalı çalışmalarım oluyor. Böyle yani Kütahya ile alakalı durum bu.
Halk oyunları müziği konusunda farklı bir anlayış var. En azından Ege'de yaşayan bir, ayrı bir kültür var diye düşünüyorum ben. Sen de bu işin e, önemli parçalarından birisin. Halk oyunları müziği için ayrı bir parantez açmak gerekirse özel olarak yaptığın bir uygulama var mı?
Biraz kendi tarzım olsun istiyorum sadece. Halk oyunları müziklerini bu hale getiren adam Tarkan Erkan'dır.
Evet.
Hocamız. Ondan çok feyiz aldık. Ben e, kendime has olmasına uğraşıyorum. Beğendiğim gibi yapmaya çalışıyorum. Özel bir şey düşünmüyorum. O an nasıl hoşuma gidiyorsa, ne hissediyor, hissettiriyorsa bana öyle yapıyorum.
Şimdi
Halk oyunları müziği olarak bakmıyorum, müzik olarak bakıyorum genel olarak.
evet. Farklı bir çalışma gerçekleşti. Ferace Zeybeği için ilk defa denemiş olduk biz de. Sener ve Hüseyin abiyle beraber stüdyoda üç davulu beraber çaldık.
Aynen.
Bu fikrin babası sensin.
Şöyle diyeyim, babası demeyelim de şimdi çok büyük ustalar bunu zamanında yaptılar yaptı açıkçası. Hani şansımızı denedik ama çıkan sonuçtan çok memnunum.
Şimdi dilersen sohbetimize kısa bir ara verelim. Biz kahvelerimizi yudumlarken arkadaşlar sizler de dört yüz kırk müzik yapımındaki söyleşimizi izleyebilirsiniz. Stüdyo dört yüz kırktayız. Harun hocamızın stüdyosunda. Öncelikle kendisine stüdyonun kapılarını açıp tüm imkanlardan bizleri faydalandırdığı için çok çok teşekkür etmek istiyorum. Harun, gerçekten çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Böyle gönülden bir iş için bize böyle katkı sağladığın için.
Rica ederim, rica ederim.
Şimdi merak ettiklerinizle alakalı birazcık sohbet edelim. Önce Harun senden başlayalım. Ee, biz bu kayıtta farklı bir şey denemeye çalıştık. üç tane davul içeride tek bir kanal şeklinde kayıt almaya çalıştık.
Hemen gönder. Sıcak sıcak.
Bununla alakalı teknik anlamda bir sorun yaşadık mı? Senin yaşadığın zorluklardan bize biraz bahseder misin?
Tabii bahsedeyim biraz. Şimdi ilk olarak koronadan dolayı biraz tedirgin çalıştık. Üç kişi aynı anda <laughs> stüdyoda olduğu için bir an önce bitirip çıkmaya baktık yani işi açıkçası.
Evet, doğru. En teknik konu o değil mi?
Fiziki e, zorlukların yanında bir de teknik bir şeyler oldu. Üç davulun aynı anda çalması yüksek bir Yüksek desibelde bir ses üretti bize. E, bu şekilde de e, stüdyo yirmi metrekare bir alan. Çeşitli faz problemleri oldu.
Biz tabii bir de halk oyuncu olarak çok yüksek volümde çalmayı seviyoruz.
E, onu da bir şekilde çözdük yani. E, bu arada tek kanal yapmadık. İşte stereo iki mikrofon kullandık. Bunları room olarak aldık ki çok dibine girersek sazların yine bir gain konusunda sıkıntı yaşadık. Onun haricinde değişik bir şey oldu tabii. Şöyle özetleyeyim, yani grup keman çalar ya, yani bir keman on duble çalmaktansa altı kişi girer, yedi kişi girer, iki duble çalar.
Hı hı hı. Evet.
Böyle geniş bir sound çıkar.
Evet geldi abi. Abiler bu güzel oldu. Bir duble daha alalım.
Ben de bu çalışmada öyle bir duyum aldığımızı umut ediyorum yani. Tabii bu biraz daha işlendikçe ortaya çıkacaktır.
Bizim için de aslında çok böyle aşina olduğumuz bir yöntem değil. Üç davulun aynı anda girip stüdyoda bir performans sergilemesi. Önce tereddütlerimiz vardı. Onu da zaten birazdan Sener'in ağzından dinlemeye çalışacağız yani.
Davulun e, kendi akustiğinden çıkan ses kulağınıza geldi. Siz kulaklıklarınızdan aynı anda kliği duymaya çalıştınız.
Evet.
İşte birbirinizi duymaya çalıştınız. Böyle zorluklar yaşamışsınızdır içeride. Konuşmadık daha önce ama mutlaka olmuştur yani.
Aynen, aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim yeniden bize böyle katkı sağladığın için.
Rica ederim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Yeniden bize böyle katkı sağladığın için.
Rica ederim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Biz de deneysel bir çalışma yaptık sayenizde.
Stüdyo dört yüz kırkın açıklamalar kısmında bulacağınız linkten YouTube kanalına da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada bu stüdyodan çıkan muhteşem aranjeleri dinleyebilir. Siz de yorumlarınızla katkı sağlayabilirsiniz. Muhakkak dinlemelisiniz. Beğeni ve abone olmayı unutmayın lütfen. üç davulu ben, Sener ve bizim dedemiz dediğimiz Hüseyin Özdoğan'la birlikte çaldık. Kendisi çok acil buradan çıkması gerektiği için sohbetimize katılamadı. Daha sonra inşallah onunla da daha ayrıntılı bir şekilde sohbet edeceğiz. Buradan da kendisine çok çok teşekkür ederim. Hüseyin Özdoğan'ın da şahsına ait bir YouTube kanalı var. Açıklamalar kısmında onu da göreceksiniz zaten. Takip edip bu özel yeteneğin neler yapabildiğini oradan dinleyebilirsiniz. Ölçü sonundan geliyoruz abiler. Ve bence güzel. Şimdi gelelim Sener'e. Sener, biz yıllardır canlılarda, kayıtlarda hep beraber çalıyoruz zaten.
Evet.
Sadece asma davul olarak değil, perküsyon ailesi olarak da birlikte çalışıyoruz, beraberiz.
Evet.
Çok uzun yıllar oldu. Birbirimizi dinlemeye ve böyle çalım geliştirmeye çok alışkınız. Ee, ama şu an stüdyoda yeni bir şey denedik. Bununla alakalı çalım olarak bazı tereddütler vardı.
E, İlla ki.
Bahsetmek ister misin biraz?
Asma davulu, özellikle asma davulu enstrümanında üç kişinin yan yana çalgılama yapması buraya gelene kadar e, aynen öyle.
Hele pandemide.
Bir de böyle bir ortamda, yani maskeli, işte uzak birbirine.
<laughs> Sosyal mesafe.
Buraya gelene kadar açıkçası kafamda benim de tereddütlerim, soru işaretlerim vardı. Nasıl olur, olur mu? İşte klik rahat duyabilir miyiz? Ya da klikleri açsak davul rezonansından dolayı işte o kulak yoğunluğunda kliği açsak kayda girer mi? Gibi gibi. Sağ olsun Harun hocamız güzel bir iş yapmamızı sağladı.
E, handikapları yok mu? Var. Ama ben keyif aldım ya. Güzel bir iş oldu. Keyifli bir iş oldu. İnşallah daha güzel olur.
Pardon, bir daha göndersene.
Çok sağ ol katkılarından dolayı.
Ne demek? Rica ederim.
Biz daha önce Düğün İçin Çal dört tane kayıt yaptık.
Ben teşekkür ederim.
Birinci de sadece ikimiz beraber girip çalmıştık.
Beraber çalmıştık, evet.
Sonraki projelerde ayrı ayrı girip stüdyoda kanallarımızı ayrı ayrı kaydetmiştik.
Hı hı. Hı hı.
Bakalım bu üç davulun sound'u beğeni alacaktır diye düşünüyorum yani.
Biliyoruz yani. <laughs> İnşallah.
Biraz kararı.
Şimdi gelelim o zaman bu işin mimarına. üç davulun aynı anda stüdyo performansını e, düşleyip uygulamaya koyan kişi kendisi. Bakalım neler düşünmüş.
Valla ben çok memnun kaldım sonuçtan. Bundan sonra herhalde minimum üç düşünürüm. Bir dördü deneyeceğim. Ama sonuç gayet güzel bence. Dinleyiciler karar verir ona dinledikleri zaman.
Şimdi ham halini burada dinledik. Bu bile heyecan verici zaten.
Aynen öyle.
İnşallah e, mix ve mastering olaylarından sonra da çok farklı bir proje bizi bekliyor.
Aynen.
Dinleyip keyif alacağız.
Abi geçmiş olsun abi.
Eyvallah, ellerinize sağlık.
Sizin de elinize sağlık.
Bu tabii sizin de yorumlarınızı beklediğimiz bir durum. Lütfen aşağıya yorumlar kısmına bununla alakalı ne düşündüğünüzü, beğeninizi ya da eleştirilerinizi yazarsanız çok çok seviniriz. Hepinize şimdilik görüşmek üzere. İyi dinlemeler. Yeniden merhaba. Umarım beğenmişsinizdir bu güzel sohbeti de. Değerli müzisyen arkadaşlarım Harun ve Sener'le beraber üç davulun icrasıyla alakalı karşılaştığımız durumlar hakkında ufak bir sohbet gerçekleştirmiştik. Evet Uğraş, bu proje sadece üç davuldan ibaret değil. Geniş bir kadroyla çalıştık. Hepsi gönülden. Çok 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 teşekkür edelim buradan kendilerine de. Hepsi gönülden. Bütün müzisyen arkadaşlarımız katılıp fayda sağladılar bizim için. Aranjeyi yaparken muhakkak bir şeyler düşündün. Bununla alakalı senin düşüncelerini alabilir miyim?
Yani aranje aslında tek başına tamamlanmış bir şey olmadı bu iş. Yani öyle gelişti. Çağrı Gözeten, onun başının belası oldum. Kliye çalmaktan çok yoruldu artık. <laughs> Armonizasyonu o yaptı. Yani geldiğinde zaten inanılmaz hazırdı, bir şey diyemedim. Ağzımı açamadım. Yani o çaldığı zaman konuşamıyorum zaten.
Evet. <laughs>
İşte ritim Hüseyin Özdoğan, Sener Akıncı ve sen beraber çok güzel bir sonuç çıktı.
Ben burada araya girmek istiyorum. Ritimlerle alakalı bir esin kaynağımız var. Sonuç itibariyle ferace bir oyun zeybeği. Farklı bir aranje olsun istedik. Uğraş hocamıza bunu bildirdik zaten ama yine de konseptimiz gereği düğün için çal ismiyle olduğu için oynanabilir bir formu da olsun istemiştik. Doğal olarak bir icracıya ihtiyaç duyduk bu anlamda arkadaşlar. Buradan Burak'a da, Burak Zafer Aslan Türkiye'de selam olsun diyelim.
Aynen, aynen.
Onun zeybek oynayışına uygun şey, formda ritimler yazıp icra etmeye çalıştık. Burak'a da selamlar olsun buradan.
Ömür Kasa yine benim çok sevdiğim bir arkadaşım, çok eski arkadaşım. O sağ olsun bas gitar çaldı.
Yaylı grubu.
Smyrna Yaylı grubu.
Evet, evet.
beş kişi gelin dedik, on kişi geldiler.
<laughs> Evet, doğru.
Hakları ödenmez, oradan selam söylüyorum hepsine. Evet abi geliyor. Son dubleyi alıyoruz. Gayet güzel oldu. Evet.
Daha sonra benim değişmezim iki adam var zaten. Biri Hasan Kavallı, zurna. Biri de Emre Oral Burç. Bunu bazı halk oyuncu arkadaşlar eleştiriyor. Benim aranjelerim de Emre Oral Burç.
Evet.
Bana daha çok hitap ediyor ve abim olması daha duygusal olmamı.
Ben Emre abi için öz-, ayrı bir parantez açmak istiyorum. E, kardeş oluşunuz ayrı bir konu tabii doğal olarak ama gerçekten çalışırken çok şahit olduğum için söylüyorum. Bambaşka bir frekanstasınız. Birbirinizi inanılmaz tamamlıyorsunuz.
Eyvallah.
Zaten yaptığım projelerde de o özellik ön plana çıkıyor diye düşünüyorum ben. Yani gerçekten hissediliyor. Bunu
Benim için en önemlilerinden birisidir. Yani şöyle diyebilirim, beni bu e, müzik anlamında piyasaya sokan adamdır kendisi, Erkan Demirel. Bağlamayı beraber çaldık.
Erkan abiye de buradan kocaman selamlar olsun. Genelde biz projeyi maksimum iki stüdyoyla hallediyoruz. Yani kayıtlar bir stüdyoda bitiyor. En fazla mix mastering için başka bir stüdyo ortamında çalışıyoruz. Bu projede dört tane stüdyo ortamı oldu. Birincisi Serkan abimizin Özün Ses Kayıt Stüdyosu.
Özün ses
Buraya kadar çok güzel. Son cümleye geldik kardeşim.
Tamam abi.
Ellerine sağlık Hasan. Teşekkür ediyoruz.
İkincisi Harun'un dört yüz kırk müzik yapım. Üçüncüsü de Erkan Hıdırbozan'ın, e, Stüdyo Tito. Bir de senin home stüdyon var tabii.
Değil.
Mix ve mastering.
Ha dört, <laughs> tamam.
E, sen home stüdyo kullanıyorsun bu anlamda.
Aynen.
Evdeki sistemini kullanıyorsun. E, stüdyo çalışmalarıyla alakalı bir şey söylemek ister misin?
Bu üç stüdyonun da herhangi birinde tamamlayabileceğimiz bir projeydi bu. Hiçbiri bir, şey, bir konuda birbirinden eksik değil benim düşüncem. Çok da iyi aranjör hepsi benim düşüncem. Ben çok işlerine çalıyorum onların. E bu işte kimse de bir, bir kuruş para talep etmedi bizden. Teşekkür ediyorum herkese.
Kesinlikle en, en önemli detay bence bu.
Aynen.
Çünkü biz bu projeyi ta birinci projeden beri gönülden yapıyoruz.
Aynen.
Ee, ve gitgide de büyüyor. Aile genişliyor bu anlamda. Mutfak ailesinden bahsediyorum. Biz olduğuna inandığımız bir kaydı bile yok hayır bunun daha temizi var, daha iyisi var şeklinde böyle bizi, e, motive edip düzeltip evet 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 kesinlikle.
Bize laf bırakmıyorlar yani. Yani çalan herkes için onu söyleyebilirim yani. Hepsine teşekkür edeyim. Diyecek başka bir şey de yok yani benim için.
Kesinlikle yani bence gönülden gelen teşekkürün zaten anlamı da çok büyük.
Çok güzel arkadaşlıklarımız var. Çok güzel müzisyen arkadaşlarımız var ve Hala işi birbirimizden öğrendiğimiz arkadaşlarımız var.
Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Burada yapılan işleri bir insanların takip etmesi lazım bence yani.
Evet. İnşallah biz de geniş kitlelere ulaşacağız bu tip projelerle. Söyleşimizin sonuna geldik. Ee, bu projeye katkı sağlayan herkes adına sizlere teşekkür ediyorum. Bu tip projelerin devamını istiyorsanız şayet kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenileriniz ya da yorumlarınız bizim için çok çok önemli. Yorumlar kısmına eleştirilerinizi ya da yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayınız. Ee, bu projede yer alan, katkı sağlayan bütün müzisyen arkadaşlarımın, bütün kurum kuruluşların açıklamalarda geniş bilgilerine uğraşacaksınız. Oralardan kendilerini takip edip e, bambaşka müzikler, bambaşka soundlar dinleyebilirsiniz. Bizim de projelerimiz devam edecek. E, kanalı takipte kalın. Hepinize teşekkür ediyorum şimdiden. Şahsınızda bir de bu tarafa uğraşacağım. Sana da çok çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
İyi ki varsın. Çok sağ olun.
Eyvallah.
Bir sonraki projede tekrar görüşmek üzere. İyi dinlemeler olsun tekrardan. İyi bakın kendinize.